beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Ümmügülsüm nereye gitmiş acaba? Ümmügülsüm neredeymiş bu kız? Bu kız saklanmış. Merhaba. Merhaba. Ümmügülsüm buradaymış. Yakaladım seni. Sobeleyim bu kızı, sobeleyim, sobeleyim. Sobeleyim ben bunu, sen ben sobeleyeceğim. Sobe yaptı Ümmügülsüm. Ümmügülsüm sobeledi. Hadi sen say bakalım bir.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, altı, beş, altı, yedi. Wow!
Aa, beni buldu bu, yakaladı beni. Geliyorum, yakaladı Ümmügülsüm beni, yakaladı beni, yakaladı beni. Ay. Yıkıldı ortalık, yıkıldı ortalık.
Seven. Seven.
Sobeledin mi beni? Sıra bende mi?
Evet. Evet.
Tamam. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Ümmügülsüm neredeymiş? Bu kız nereye gitmiş? Bu kız nereye gitmiş? Aa, buradaymış. Buradaymış ya, buradaymış ya.
Seven, seven.
Sıra bende mi? Sen mi sayacaksın?
Evet. Evet.
Tamam, dur.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, yedi, on sekiz, on
Say hadi. Bakmak yok, bakmak yok. Bakmak yok. Saklanıyorum bak, tamam mı?
dokuz,
Saklandım. Bakalım Ümmügülsüm beni bulabilecek mi?
on sekiz, on yedi,
Ümmügülsüm sayıyor hala.
altı, beş, altı,
Ümmügülsüm sayıyor. Ümmügülsüm beni arayacak arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi beni? Ha, geldi geldi, beni buldu Ümmügülsüm. Ya beni niye buldun sen ya? Sobeledin mi beni hemen?
Evet.
Tamam, sıra bende mi? Şimdi ben sayayım. Nereye istiyorsan oraya saklan. Hadi ben sayıyorum anneciğim. Bir, iki. Saymayayım mı? Kızım niye saymayayım? Sen saklanan sonra sayarsam olmaz. Sayayım mı?
Adem'in odasındayız. Adem odasına girilmez yazısı asmış Adem. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Sağım solum ebe, saklanmayan sobe. Bu kız nereye saklanmış acaba? Nereye saklanmış acaba? Abisinin yatağını da bozmuş bu. Bu abisinin yatağını bozmuş ve yukarı saklanmış. Gözükmediğini sanıyor ama bakalım burada kim varmış? Bakalım bakalım. Aa, gözüküyorsun Ümmügülsüm. Gördüm seni. Gördüm seni anneciğim. Gördüm seni bir tanem. Hemen gidip sobeleyeceğim seni. Sen nasıl ineceksin buradan? Sen nasıl ineceksin? Ha?
İnmen gerekiyor.
Tamam, ben seni indireyim o zaman, sobeleyeyim, olur mu? Hadi bakalım gel. Yavaş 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 indin.
Evet.
O zaman ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim, ben sobeleyeceğim. Ya sobeledi yine ya, olmaz ki. Sıra bende mi? Şimdi sıra sende. Hadi bakalım say.
Bir, iki, dört, beş, altı.
Hızlı sayma.
Sen yapmadın.
Bir.
İki, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Hemen ikiden on sekize geçtim. Bakalım hemen buraya saklanayım ben kapının arkasına.
Bir, iki, tamam mı?
Kapının arkasında bekliyorum ben. Saklandım.
Tamam, bir, iki, dört, beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi yedi, on altı, beş, saklanmıyor, evet.
Beni bulamıyor mu gözüm? Aa, yakaladı hemen ya. Hemen yakaladın ama olmaz ki ya. Olmaz ki annem. Tamam hadi ben sayayım hadi. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Bura, buralardan bir yerden sesler geliyormuş. Ümmügülsüm neredeymiş? Ümmügülsüm neredeymiş? Acaba bu kız nereye gitmiş? Aa, ben yakalayacağım bunu. Ben yakalayacağım bunu. Aa, kaydırağın altında Ümmügülsüm buradaymış. Hemen yakalayayım, hemen yakalayayım. Sen burada kal, sen burada kal, sen.
Düştün. Hop yaptık. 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 Sobeledi. Bitsin mi artık oyunumuz?
Evet, yakalamak anlıyorum.
Yakalanmayacağım oynayalım.
Evet.
Saklambacı kim kazandı?
Ben seni, ben seni yakaladım.
Sen mi kazandın? Sen benim yakalayacaksın.
Evet.
Tamam o zaman. O zaman yakalamaca oynayalım. Başlayalım mı? Ama önce bir ne yapıyoruz arkadaşlara?
Yakalamak anlıyorum.
Hayır, bir bay bay yapıyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Şimdilik güle güle.
Şimdi yakalamak anlıyorum.
Evet.